Arkadaşlar merhaba. Fidget'larımı göstereyim. Bu videoda bir tane balondan yaptığım fidget, böyle su koydum içine. Böyle bir tanesi patladı çünkü ona da, onda birkaç deney yaptım. Burada arkadaşlar bir tane tarak var içinde, oyuncak tarak. Böyle bir yine sulu bir fidget'ım var. Pembe balon yaptım bunu da. Şunu da şöyle yapalım. Bu da benim en, en sevdiğim fidget'ım. Arkadaşlar şu, bu içine balon ve içine un koydum. Balonu balonun içine un koydum. Arkadaşlar huni yardımıyla çok güzel oldu bu da. Trade'leri gelecek bunun. Kedi squishy'im. Çok seviyorum bunu da. Squishy. Bunu popit yapacağım arkadaşlar. Küçük popit olacak bu. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadar olsun. Aslında hemen yerleştireyim. Kutumu daha büyüteceğim tabii ki de. Şu anlık böyle sadece bunlara yetiyor bu kutu. Arkadaşlar bay bay. Trade'ini de çekeceğim. Hemen bu videoyu yükleyip hemen trade'ini çekiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.